Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit. Öncelikle bu videoyu bir duyuru amacıyla çekiyorum. Gerçekten birkaç haftadır düzenli video atamamak gerçekten çok üzüyor. PlayStation 4 kolum Amerika'dan sipariş etmiştim. Hala gelmedi. Ama bu hafta gelmesini tahmin ediyorum ve eğer ki gelip elime ulaşırsa bedava bu PlayStation 4 kolunu almış olacağım. Amazon'dan nasıl bedava PlayStation 4 kol aldığımı size anlatacağım. Şimdi PlayStation 4 kolu gelmedi ama bakın şunlar geldi. Monitörümün, klavyemin kutusu. Size bahsettiğim PC'yi sonunda kurdum. Şu anda buradan da bu videodan size soruyorum. PC'de hangi oyunları oynamamı istersiniz? Gerçekten önümüzdeki hafta bir yurt dışı seyahatine gideceğim. Oradan bir vlog çekeceğim ve ondan sonra PC ve PS4'ten bütün güncel popüler oyunları oynayacağım. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız lütfen yorum kısmına belirtin. Ve bu yoğun ve sürekli video atacağım dönemde en büyük yardımcım tabii ki burada kendisini göstermek istiyorum.
Selam ver Patrick.
Patrick'i de görüyorsunuz. Arkadaşlar son olarak da kurduğum PC'yi göstermek istiyorum. Şöyle bir şey. Az çok fena olmadı. Güzel bir stüdyomsu bir havası var. İnşallah devamı da gelir. Abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayın. Sizleri seviyorum. Adamsınız.